Hunların büyük hakanı Attila, dört yüz elli üç yılında sarışın Cermen İldiko ile evlendiği gece hayatını kaybetti. Tarihçiler, onun ölüm nedeninin ani bir iç kanama mı, yoksa bir suikast mı olduğunu tartışıyor. Bazıları İldiko'nun bir Bizans komplosunun parçası olduğunu bile iddia eder. Ancak kesin olan bir şey var, Attila'nın ölümü Hun İmparatorluğu'nun sonunu getirdi. Attila'nın karizmasına sahip olmayan oğulları, Cermen kabilelerinin ayaklanmasını durduramadı. İmparatorluk hızla parçalandı. Gotlar özgürlüklerini ilan etti. Diğer Cermen halkları da ayrıldı. Hunlar ya doğuya çekildi ya da Romalıların himayesine girmek zorunda kaldı. Attila'nın oğullarından biri olan Dengizik, Bizans'a saldırarak babasının mirasını canlandırmak istedi. Ancak başarısız oldu ve mızrağa geçirilmiş kellesi İstanbul'da halka teşhir edildi. Bir destan sona erdi. Ama bozkır halkların hayali hep aynı kaldı. Geçmişin ihtişamını geri getirmek. Tarih ise bize şunu gösterdi: her çocuk babasına benzemez.